Oh sevgili Thomas, senin gibi küçük motorlu bir lokomotif için bu vagonlar fazla olmalı. Neden başka bir lokomotiften yardım istemedin?
Yardıma ihtiyacım yok. Bunu kendim yapabilirim.
<laughs>
İstersen gülebilirsin Gordon. Hep her şey için küçük olduğumu düşünüyorsun. Ama uzağa gideceğim. Ben bir gün dünyayı göreceğim. Sen bekle ve gör.
<laughs> Küçük lokomotif dünyayı görmek istiyor. <laughs> Etrafına bir bak Thomas. Senin dünyan işte burası. <laughs>
İyi günler. <laughs>
Thomas ve Dostları. Büyük Dünya, Büyük Maceralar.
Affedersin dostum.
Ha?
Burası Sodor Adası yolu mu acaba?
Evet. Ama sadece demiryolu lokomotifiysen. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Sanırım demiryolu köprüsünden geçeceğim. Nereye gittiğimi sanıyorsun?
Hayır, dur, dur. Dikkat et!
<laughs> Kendine iyi bak dostum. Boş yere sinirlenmeyi istemezsin değil mi? <laughs>
Tamam, bu kadar. Biraz daha yaklaş. İşte bu.
Oh, bunlar burada hala ne arıyor? Ah, Thomas, bu balık vagonlarını Vickerstown'a götürmelisin. Çok fena kokuyorlar.
Ama onu James'in yapması gerek efendim. Annie ve Clarabelle'i kol hattına götürmem gerekiyor.
James burada değil. Balıkların burayı daha fazla kokutmasına asla izin veremeyiz.
<laughs> Bana da vagonlarımı sakın getirmeyi unutma Thomas. Yolcularımı bekletmemem gerekiyor çünkü.
Ah.
Herkes binsin.
Tüm yolcuların dikkatine ekspres hareket etmek üzeredir. Lütfen yerlerinizi alın.
Ekspres geliyor.
Balık vagonlarını çeken Gordon mı?
Balık vagonları mı?
O balık vagonları Whiskerstown'a gidiyor herhalde. Gordon da oraya gidiyor. Bugün daha fazla yardımcı oluyor. Harika. Balık Ekspresi geliyor.
En sevilen, biri en sevilen olmalı.
Hey, hey, affedersin.
Oh, bu da kim?
Aa, merhaba. Sen yarış arabası mısın?
Çok doğru dostum. Kesinlikle öyleyim.
Yarışmak ister misin?
Yarış mı?
Hayır Thomas.
Ne? Benim gibi küçük bir yarış arabasına karşı senin gibi büyük bir lokomotif mi? Heh, tamam dostum. Hazır. Dikkat.
Oh, Thomas.
Başla. Sonra görüşürüz. <laughs>
İnanılmaz. Bunu gördünüz mü?
Harika.
Olana inanamıyorum. Bu harikaydı. Etrafında daireler çizebiliyorsun. Keşke ben de yapabilseydim.
360 derece yani dostum. Seni durduran ne?
Bu raylar. Sadece döner platformdayken etrafımda dönebiliyorum ben. O kadar da hızlı değil ayrıca. Ama sen 360 derece dönüyorsun. Oh, sen de kimsin? Burada ne işin var? Seni daha önce Sodor'da görmedim hiç.
Ben mi? <laughs> Dostum benim adım Ace ve dünyanın dört yanında yarışırım. 5 farklı kıtada, 5 farklı ülkede yarış var.
Harika.
Peki ilk yarış Sodor'da mı?
Sodor'da mı? <laughs> Olur mu hiç dostum? İlk yarışa gitmek için gemiye binmeye geldim buraya.
Aa, bu heyecan verici. Hep dünyayı görmek istemişimdir.
Peki niye görmüyorsun? Başka ülkelerde de raylar var biliyorsun. Dostum, bunu yapmalısın. Özgür ve basit. Benim sloganım bu işte. Hem kim bilir dünyayı dolaşan ilk lokomotif sen olabilirsin. Bu muhtemelen daha önce hiç yapılmadı. Bence bunu bir düşün.
Çıkış ve bitiş.
Pekala. Her neyse tüm gün burada kalacak kadar zamanım yok. Yoluma devam etmem gerekiyor. <laughs>
Benim de öyle.
Hayır, öyle değil.
Oh, Thomas!
Nereye gidiyorsun? Sana yolcular getirdim. Thomas! Oh.
<laughs> Merhaba küçük kardeşim.
Merhaba.
Oh, bu fena koku da ne? Senden mi geliyor Gordon? Flying Keeper'ı bugün sen mi çekiyorsun? Yoksa arkandakiler gerçekten balık vagonları mı?
Balık vagonları mı? Balık vagonları mı? Oo, inanılmaz. Thomas!
Aa, Thomas, balık vagonlarını hallettiğin için teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımı oldu.
Sorun değil efendim. Yararlı olmayı hep severim. Ve sizinle konuşmak istediğim bir şey var efendim. Efendim, benim bir fikrim var. Lokomotiflerinizden birinin dünyayı ilk dolaşan lokomotif olmasına ne dersiniz acaba?
Ne? Dünyayı mı? Ben daha önce hiç dünyayı dolaşan bir lokomotif duymadım.
Evet efendim, biliyorum efendim. Muhtemelen daha önce yapılmadı bu.
Aa, yapılabilseydi harika bir şey olurdu Thomas. Ama kolay olacağından şüpheliyim. Dünya koca bir demiryolu değil, biliyorsun. Geçecek okyanuslar, hatta çöller, ormanlar ve dağlar var.
Ama harika bir şey olurdu, öyle değil mi efendim?
Evet Thomas, olurdu. <laughs> Oh, bıktım şu telefondan. Eğer bunu yapmanın yolunu bulursan hemen söyle bana.
Peki efendim. Bulabilirim, evet.
Tren garı.
Merhaba. Thomas'ı gördün mü Percy? Bugün yolcularımı beklemedi.
Thomas mı? Thomas, Annie ve Clarabelle'i sağda bıraktı. Sonrasında nereye gittiğini bilmiyorum.
Thomas! Thomas nerede? Bugün ekspresin arkasına balık vagonlarını bağlatmış. Onu yakalayana kadar bekleyin.
Daha Thomas'ı gören oldu mu? Bugün Arlesboro'ya götürmesini istediğim yük vagonları var.
Thomas?
Thomas! Thomas'ı gören oldu mu?
Thomas! Thomas! Thomas!
Tamponunu çarpmış olabilir.
Ya da madene düşmüş.